Geçen hafta bir hasta ziyaretine gittik geçmiş olsuna. Yanlarında bir de arkadaşları vardı. Arkadaşları bir kaza geçiriyor. İki el yok. Kafanın yarısı yok. Tam da orada hasta ziyaretine bir iki bir şey getirmiştik ikram olsun diye. Yanında da bir arkadaşı var, Allah razı olsun ya. Öyle bir güzel bakıyor ki o elleri olmayan arkadaşımıza. Yediriyor, içiriyor. Baktık bu elleri olmayan arkadaşımız iyi de yani. Gücü kuvveti de yerinde ama çok yemek istemiyor böyle. Dedi ki ya şimdi yediğinde bir de onun tuvaleti var ya dedi. Onun kemerini kim çözecek dedi. Pantolonunu kim indirecek dedi. Affedersiniz temizliğini kim yapacak? Onları düşündüğünden iştah kaçıyor dedi. Çok yiyesi gelmiyor dedi. Yani illa Allah bütün emanetlerini alınca böyle yağlı paçavra gibi bizi köşeye atsa, o arkadaşımız demiyorum, o çok kıymetli birisi. Şöyle bizi yani, niyetimiz kötü ya bizim, bozuk. Şöyle köşeye attığında mı biz, aa Allah'ım tamam ben şimdi anladım diyeceğiz. Bu mu yani? İlla bu mu? Tam o arada tatlıyı tutuyorum, ellerim böyle parmaklarım. Dedim ya Rabbi ya, bu kadar mı şükürsün dedim ya. Bu kadar mı? Şu parmakları o kadar kendi malımız zannediyoruz ki hep kendi işlerimizde kullanıyoruz. Ah ah.